T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Efendim, hayata ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz. E, bugün her çarşamba ve cuma olduğu gibi yine hızlandırılmış bir haber turumuz olacak ki ikinci bölümde e, Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyle alakalı bilgiler versin diye. E, o yüzden hemen partnerime dönmek istiyorum. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz Ata Bey.
Hoş buldum efendim, iyi günler diliyorum.
Evet, hızlandırılmış bölüm olduğu için başlıyorum hemen Ata Bey.
Hızlandırılmış, yavaştı, yavaşlatılmış hiç önemli değil.
Yorumlarınızı da alacağım. <laughs> Hiç önemli değil, haber olsun.
Tabii gazetecide tabii me, şey mesai mefhumu olmaz. Uzun da olur, kısa da olur. yedi yirmi dört ekranda olabiliriz.
Evet.
Nefesimiz yettiği kadar tabii. Evet.
Evet, kabine toplanıyor. Asgari ücret ve emekliye zam masada. Cumhurbaşkanlığı kabinesi iki haftanın ardından bugün toplanıyor. Emeklilere ve asgari ücrete yapılacak zam oranları gündemin ilk maddesi. Evet, herkes bunu merak ediyor. Emekliler merak ediyor, çalışanlar, memurlar merak ediyor.
Evet.
Hepimiz meraktayız ve bugün belli olacak inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanı nasıl bir açıklama yapacak değil mi?
Yapacak.
Bu Bakanlar Kurulu toplantısından sonra şey var. E, tabii dediğiniz gibi Aralık ayındayız. Yani Aralık'ın da ilk bir şey hükümet toplantısı, Bakanlar Kurulu toplantısı. Burada hepsini masaya yatıracaklar. E, sadece tabii emekliyi de konuşacaklar. Asgari ücret de var.
Evet.
Asgari ücret <clears throat> sanıyorum.
Emekliler de çok önemli. Emeklilerin de çok çok önemli.
Tabii ayının, evet bu ayın içerisinde bu ilk toplantısı yapacak. Asgari ücret ne kadar olsun? O, o ilk toplantıda on dört bin e, efendim rakamı var. Onun üzerinde konuşurlar ama bir iki toplantı daha yaparlar. Ondan sonra da e, hükümet bir devreye girer, bir ağabeylik yapar.
Hmm, evet. Karar verilir.
E, ondan sonra da efendim netleşir. E, patronlar da tabii gözü kulağı burada. Onlar da e, bu maaşı verecekler tabii. Öbür tarafta da üretecekler, kazanacaklar. Bu önemli. Emekli de çok önemli ya. Yani e, mesela o özellikle yedi bin beş yüz lira alıyorum.
Tabii ki.
E, o iki bin beş yüz liraydı, beş bin lira yaptılar. Sonra yedi bin beş yüz lira yaptılar. E, yani sürekli böyle seyyanen e, ya da e, ara zamlar yaptılar ama şimdi gelinen nokta yedi bin beş yüz geçinemiyoruz diyorlar. Efendim burada on bin lira bekleyen, mesela yedi bin beş yüz lira alan emeklilerimizin on bin lira istediğini ilk etapta, hatta bazıları bir adım daha ileri giderek efendim asgari ücret düzeyinde olsun diyenler var.
Bir beklentisi var.
Hoşunuza gitti.
İnşallah diyelim.
Siz de emeklisiniz.
<laughs> Ay Ata Bey.
<laughs> Tabii ya, ben biliyorum yani. Yani böyle diyenler var ama tabii bir kök maaşın olacağını ama artılarının da olabileceğini, E, yani geçim standardı şu bu falan, e, bunlar da göz önünde bulundurarak bir şeyler verileceğini biliyorum. Herhalde bu defa mutlu edecekler ama bunu yaparken dediğim gibi öbür tarafta etiketleri de kontrol altına almak lazım. E, dün de bir haberde özellikle kiralarda e, efendim e, hemen şeyleri geri, değil mi?
Evet. Ev sahiplerinin geri çektiğini, bu zamı beklediğini konuşmuştuk, evet.
<laughs> Tabii reklam, tabii konuşmuştuk. Bunlar hemen efendim bu zamlar olsun ondan sonra oturup konuşalım. E, bakalım ne olacak? Hakikaten ben de merak ediyorum. Bütün e, izleyicilerimiz de merak etmişlerdi.
Bugünkü toplantının ayrıntılarını yarın programımızda konuşuruz.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı konuşuruz. Sayın Cumhurbaşkanı tabii e, bu akşam ne diyecek? O çok önemli.
Evet.
Evet, buyurunuz efendim.
Evet, istifalar geliyor. Hayır kararı İYİ Parti'yi karıştırdı. C H P ile işbirliğini reddeden İYİ Parti'de kazan kaynıyor. Birçok il ilçe başkanının istifa edeceği öğrenildi. Ankara İl Başkanı Köylüoğlu bu işe bir çözüm bulunmalı diyerek Akşener'e seslendi.
Yani bir il başkanının bu mantıkla yürümesini ben anlamış değilim. Bir politikacı, bir de Türkiye'nin başkentinde efendim il başkanısın. Bütün partiler iktidara gelmek için kurulurlar efendim. Bu kesinlikle şek ve şüpheye götürmez. Efendim birileriyle beraber hareket edelim, birbirleriyle yürüyelim. Tamam, elli artı bir belki artık bunu şey yapıyor. Ve fakat e, partiler de efendim kurulurken e, programlarımızla tek başımıza iktidara geliriz derler. Yoksa kaç kişi olduğunuzu nereden bilelim? Halkın size teveccühünü nereden bilelim? Evet, İYİ Parti içten içe tabii ciddi bir şekilde kendi içinde tartışıyor. İstifa edenler de var, edecek olanlar da var ama kalacak olanlar da var. Durulacak. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de böyle. E, yani muhalefet bugün kendi içinde ciddi bir şekilde tartışıyor. E, ama M H P ve AK Parti'de şimdi durulma var. Yani kendi içinde tartışmadan hem adaylarını tespit ediyor, e, böyle ciddi bir şekilde kontrol ederek tespit ediyor. Umarım öyle olur. Yani halk şey yapar. Çünkü bazı yerlerden mesela duyuyorum. Van'da bir tane aday adayı vardı bir ilçe için. Beni aradı. Dedi ki ya ben konuştum. Bana dediler ki birisine söz verdik. Öyle sözle mözle olmaz. E çünkü siz bir şey yaptınız, araştırma yaptınız, yoklama yaptınız, üyelerinize söylediniz. Kim efendim aday olsun, belediye başkanımız olsun diye onlar da işaretlediler. Ona göre gidin ki insanları darıltmayın. Ama ben il başkanlarının tabii psikolojisini de biliyorum. E, efendim çıkacak ileride bir laf edecek ya da bana uymayacak söz söyleyen adamı ben niye efendim belediye başkanı yapayım? Herkes bana muti olsun, itaat etsin. Canım aykırı şeyler söyleyenler de olsun ki sizi zaman zaman böyle kendine getirsin. Evet ağamsın, paşamsın, yürü be kim tutar seni sayın il başkanım, sayın vekilim diyen adamla bir yere gider toslarsınız. Onu da söyleyeyim. Aman dikkat etmek lazım. Bu çok ciddi bir şekilde yayılmış. Efendim başkasına söz verdik kusura bakma falan demiş. İstersen müracaat etme demişler. Ben buna çok güldüm. O zaman ön, ön yoklamayı E, niye yaptınız efendim? Üyeleriniz kime oy verecek diye niye şey yaptınız? Bunu e, yaptırdınız. Sayın AK Parti'ye söylüyorum. Aman ha dikkat efendim. Buyurunuz efendim.
Evet, devam edelim. Mazlum Gazze'ye uluslararası ceza. Filistinlileri reddedip İsrail'in davetini kabul ederek bu ülke bu ülkeye giden Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı Kerim Han'ın vicdansızlığı bununla sınırlı değil. Ukrayna davasına Rus lider Putin için jet hızıyla yakalama kararı çıkaran Han, İsrail Başbakanı Netanyahu ve yöneticiler için kılını bile kıpırdatmıyor.
Ya. Ya.
Başsavcı Han dokuz sene önce U C M'ye başvuran Filistinlilerin davasını sümen altı ederken İsrail'deki katliamı seyrediyor.
Tabii aynen öyle. Ee, yani Rusya'ya, Ukrayna'ya gelince orada çifte standart uyguluyor. Çünkü Avrupa, Batı, Amerika Ukrayna'nın yanında yer aldı. O zaman Putin'i efendim yakaladığımız yerden derdest edelim dediler. Öyle bir şey ortaya koydu ama öbür tarafta bizi katlediyorlar. Çocuklarımızı, kadınlarımızı, yaşlılarımızı, yani savunmasız insanları katlediyorlar. Buna bir çare bulun e, diyen Filistinlilerin efendim o dilekçelerini diyelim anlaşılsın diye. Dava dilekçelerini ya da arzularını sümen altı yapıyor. E, ikircikli oynuyorlar. Yani işlerine geldiği şekilde bir hareket ediyorlar. Hani insan hakları, hani demokrattınız, hani hukuka dikkat edersiniz, insan ve hak hukukuna dikkat edecektiniz, ediyordunuz. Vallahi işte böyle yani mahkeme böyle.
Evet.
Şimdi birileri Türkiye'de çıkıp diyor ki <laughs> efendim adalet istiyoruz. Bak burada da Filistinler adalet istiyor ama bakan yok. Yani bir de bunu değerlendirin. Ee, yani öncelikle içeride bu lafı söyleyenlere sözüm. Ülkenizi, milletinizi, memleketinizi seviyorsanız ona göre hareket edin. Elin savcısı, yani şimdi Lahey'de efendim Lahey'in savcısı diyelim. Öyle diyelim ki anlaşılsın yani. Ne diyor adam? Ee, İsrail'e gidiyor ama katledilenler kim? Filistinliler. Uluslararası cezanın savcısı İsrail'e gidiyor. Katliamlarını görmemezlikten geliyoruz. Paşam sen devam et. Ölen çocuklar ölmeye devam etsin der gibi. Adaletin bu mu dünya demek geliyor içimden.
Evet.
Buyurunuz efendim.
Evet, Dilan'ın hizmetçileri sınır dışı edilecek. Kara para aklamaktan tutuklanan fenomen Dilan Özpolat'ın ama Dilan Polat'ın Özbek uyruklu hizmetçileri sınır dışı ediliyor. İkamet izni biten Şaklo Kaydarova ile akrabasının sınır dışı edilmek üzere Selimpaşa geri gönderme merkezine teslim edildiği bildirildi. Ee, evet.
Ya o da ne aşiretmiş öyle ya. Bütün akrabalarını Dilan'ın villasına.
Şule şule dedikleri oymuş yani. Şule diyorlardı.
Evet. İsim öyle.
İsim öyle.
Şule.
Evet.
Daha anlaşılır olsun diye oraya bütün akrabalarını yerleştirmiş ya. Onlarca kişi o malikanede yaşıyormuş.
Evet, gerçekten.
E, sahiplenmişler tabii. Demişler ki yok öyle. Şimdi mesela araçlar maraçlar.
Film gibi bir şey oldu bu yani. Dizi oldu, dizi.
Buradan ne?
Gerçekten bunlardan bir dizi olur.
<laughs> Bunlar ne dizi ne film olur be. Şimdi bunlar kesinlikle senaristler çalışıyordur.
Enteresan.
Hatta buralarda rol al- almak isteyen e, efendim tipolojiler de kast ajanslarından tespit edilmiştir şimdi. E, evladım, kızım sen bu rolü oyna, sen bunu yap diye. Neyse bunlar işin mugarata tarafı, şaka tarafı. Ama araçlarına T M S F el koydu tabii. Artık araçlar e, Polatların garajında değil, evinin önünde, malikanenin önünde değil.
Kayyum, evet.
Evet, T M S F'nin garajlarında efendim. Onu da söyleyelim. Bu malikaneye yerleşen bakıcılar da memleketlerine çok affedersiniz amiyane tabirle naş naş yapacaklar efendim.
Geri gönderilmiş. Bakalım daha bu e, Polatlarla alakalı neler çıkacak?
Evet efendim. Daha neler neler vallahi.
Evet, e, biz de paylaşacağız sizinle.
Yaz yaz konuş konuş bitmiyor efendim.
Evet.
Evet.
Banka yöneticisiyle çekilmiş fotoğraf attı, dokuz yüz elli bin doları kurtardı. Spor ve iş dünyasını sarsan gizli fon vurgununda parasını kurtaran nadir kişilerden olan eski futbolcu Ayhan Akman, Erzan'a banka yöneticisiyle çekildiği bir fotoğrafı gönderince parasının hemen iade edildiğini söyledi.
<laughs> Bu çok çok ilginç bir şey.
Evet, ama aralarında biliyorsunuz Arda Turan, Muslera, Emre Belözoğlu ve iş adamlarının da olduğu on sekiz kişiyi yaklaşık yirmi beş milyon dolarla yedi milyon üç yüz seksen dört bin lira dolandırdığı iddia edildi.
Tabii.
Banka müdüresi Seçil Erzan'ın. Valla şöyle iki yüz yirmi altı yıla kadar hapsi isteniyor.
Öf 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 öf.
Özel belgede sahtecilik, tacir veya şirket yöneticisi olan ya da şirket adına hakaret eden kişilerin ticari faaliyetleri sırasında kooperatif yöneticilerinin kooperatifin faaliyeti kapsamında nitelikli dolandırıcılık suçlarından.
Evet. Şimdi üst kurul, bankanın üst, bankaların üst kurulu bunu biliyorsunuz açıkladı. Dediler ki e, bu bizimle ilgili değil. Aynı şekilde Denizbank'tan da böyle açıklamalar geldi. Bizimle alakası yok. Bu özel bir fon, dışarıdan takip edilmiş. Evet, kişi bizim müdiremiz olabilir. Bankamızla ne alakası var? Fakat burada e, yani diyor ki ben bir banka yöneticisiyle fotoğraflar, çekilmiş fotoğraflarını paylaşınca benim dokuz yüz elli bin dolarımı hemen iade ettiler. E, bu da ayrı bir şey. E, olabilir tabii, banka müdüresi, banka yöneticisiyle olabilir. Bir yerde bir fotoğraf çekilmiştir ama panik olmuşlar. Aman bizi ilişkilendirmesinler, bankanın bu kişilerle, bu müdüreyle, bu fonla bir ilgisi yoktur deyip hemen dokuz yüz elli bin lirasını iade etmişler. Ee, yani Arda Turan e, böyle bir fotoğrafı niye paylaşmadı onu bilemiyorum efendim. Evet, buyurun.
Evet, Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki uyardı. altı yüz bin konut riskli. Bakan Özhaseki riskli binaların bir an önce dönüştürülmesi için büyük çaba harcadıklarını söyledi. Özhaseki kentsel dönüşüm elzem dedi. Evet.
Tabii ya, bir an önce çok geç kalınıyor.
Şimdi tekrar Bursa Gemlik'te beş nokta bir büyüklüğündeki deprem tabii ki Marmara bölgesinde paniğe yol açtı ve beklenen İstanbul depremine karşı da endişelerimiz iyice arttı tabii ki.
Heh. Yani bu, bu tespit var devletin elinde. Bakan diyor ki altı yüz bin konut riskli. Ne bekliyoruz efendim? Bir an önce ka- şeyi kazmayı vurmamız lazım. Ama öbür tarafta on bir tane vilayette de çalışmalar devam ediyor orada. TOKİ marifetiyle vatandaş konutlarına kavuşacak. Hakikaten Allah devletimize, milletimize zeval vermesin, yardımcı olsun. Ama bir an önce bu konutların da dönüştürülmesi lazım. Deprem kendini hatırlatıyor. Ayrıca e, biliyorsunuz deprem şeyi var. Deprem uzmanımız var. E, deprem uzmanımızın da söyledikleri var biliyorsunuz. Efendim Anadolu'dan, Erzincan'dan, hatta Hakkari'den başlayıp İstanbul'a kadar uzanacak. Yani hem Doğu Anadolu'da, Orta Anadolu'da ve tabii Marmara'da efendim uzanacak bir şehirler silsilesini hatırlatıyor. Diyor ki bunlar şey üzerinde, fay hattı üzerinde bu şehirlerimiz inşallah o bir şey, o on bir vilayetimizin akıbetine uğramaz. Ama faylar çok hareketli. Hakikaten çok hareketli. Allah muhafaza etsin. Bir an önce efendim kolları sağmak lazım. Belki Türkiye'nin önümüzdeki sene içerisinde özellikle bu yerel seçimlerden sonra el an bu işe el atması gerekiyor. Tabii ülkenin, devletin bir sürü sorunu, problemi var. Bu aynı zamanda bir bütçe ve aynı zamanda bir planlama meselesi. Ama bir an önce öncelikli olarak elzem olan hem o dediğimiz gibi Hakkari'den Marmara bölgesine kadar uzanan ve o fay hattı üzerinde yer alan on küsür vilayetimizi söylüyor. Deprem uzmanı tabii on sekiz, hem de aynı zamanda gözyaşları döküyor adam.
on sekiz. on sekiz.
Ya bunlar da o akıbete, yani Naci Bey şey yapıyor, ikaz ediyor.
Evet. Naci görür, evet.
Yani altı yüz bin konut riskli derken bunu İstanbul için sadece söylüyor Sayın Bakan. Bakan daha önceki bakanlıklarında, yani ilk defa bu bakanlığa gelmiyor, tecrübeli birisi. Bu tespitler devletin elinde var. Buyurunuz efendim.
Evet, öldürdü, üç yıl maaşını yedi. Aydın'da Osman Ç adlı kişinin iki bin on dokuzdan beri kayıp olan arkadaşı Mehmet Akkan'ı öldürdüğü ve her ay emekli maaşını çektiği ortaya çıktı.
İşte bunun için öldürmüş zaten.
Bir emekli maaş için arkadaşını öldürmek, yani gerçekten e, aklım hafızalım almıyor.
Tabii. Tabii.
Birinin canına kıymak.
Evet.
Para için ya.
Şimdi arkadaşlık, dostluk çok kadim bir şey.
Para için enteresan.
Sırlarınız olur, konuştuklarınız olur, paylaştıklarınız olur.
Aranız bozulsa da, bozulsa da bir şey olsa da yani bir, bir araya gelmeseniz ya da konuşmasanız diye onlar olmasa bile onlar e, hatıralar olarak kalır. E, bir yerde e, durur beyninizin bir yerinde. Ama hep atalarımız da bir şey derler. Derler ki efendim dostluk, arkadaşlık yapacağınız kişilerle önce bir alışveriş yapmanız lazım. Para vermeniz, para almanız, sadece yemek yemeniz değil. Böyle alışveriş yaptığınızda o dostlukların ha tabii ondan sonra o ortaya çıkar.
Alışveriş yap, tatile çık.
Tatil de mi vardı efendim onu bilmiyordum ben. Evet.
Tatilde de belli olur ya.
Ha belli olur değil mi efendim? Evet. <laughs> Şimdi o ortaya çıkar.
Enteresan. Enteresan gerçekten.
Evet bunlar çıkar. Adam hesap numarasını biliyor. Kartını da almış, arkadaşını da efendim katletmiş, bereket versin. Şey yapmış efendim, iyi bir düşman yani derler ya, düşman ortada bırakmaz.
Uzakta arama.
Tabii yani onu da tutmuş, defnetmiş, gömmüş yani. Neden sonra ortaya çıkmış ya vicdan azabı çekti ya da başka.
Üç yıl, üç yıl sonra ben hiç zannetmiyorum.
Yani üç yıl bence tabii o oradan çıktı ortaya ya bu adam kayıp aranıyor, bulunmuyor, bunun maaşını kim alıyor diye devlet bu işin peşine düşünce öyle özel ekipler var.
Çatır çatır aldı parayı yedi.
Onu ortaya çıkarmıştır tabii. Böyle de bir netice var efendim maalesef.
Gerçekten çok e, üzücü bir durum.
Evet.
Evet, insan hücresinden küçük canlı robotlar üretti. Türk uzman Gümüşkaya. Evet, canlı hücreden robot üretti. Gizem Gümüşkaya canlı hücrelerden oluşturduğu robot ile sinir dokularını tedavi etmeyi başardı. Valla bu robotlar, yapay zekalar hayatımızın orta yerine dalmaya devam ediyor.
Tabii.
Daha da ilerlediğinde ne olacak bilmiyorum.
Ama
Bu iyi mi olacak, kötü mü olacak? Beni biraz korkutuyor mesela.
ama tedavi için kullanacak bunları.
O tedavi için tamam.
Bu çok önemli. Sinir sistemi bozulmuş, laçkalaşmış hastalar için çok önemli bir metodoloji efendim şey yapmış ama böyle gide gide herhalde insandan bir parça alacaklar, <laughs> insan üretecekler. E, zeka ne olacak onu bilemiyorum. O hücreyi yapay zekayla mı sürdürecekler yoksa e, insandan aldıkları için bir parçayı zaten e, zeka da belki akıl da olacak bilemiyorum.
Gerçekten.
E, bilim dünyası hızlı bir şekilde şey yapıyor, e, çalışmalarını sürdürüyor.
Gerçekten evet.
Buyurunuz efendim.
Devam ediyor evet. Tonlarca limon dere yatağından çıktı. Adana'nın Kozan ilçesinde dere yatağına dökülen tonlarca limon İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü görevlilerini harekete geçirdi. Bölgede inceleme yapan ekipler üç Aralık günü döküldüğü tespit edilen on ton limonu iş makineleriyle dere yatağından kaldırdı. Limonların çevredeki narenciye bahçelerine zarar vermemesi ve bitki hastalıklarına sebep olmaması için imha edileceği belirtildi.
Evet, kolay değil. Hakikaten tonlarca limonu sen dök. Demek ki e, narenciye bu sene hakikaten iyi dedim ya, geçen salı ben salı pazarına şöyle bir girdim. O, o on bin şey on lira.
Hı hı.
on lira e, kilo.
Evet evet.
E, limon da yerinde zaten çok ucuzdur. otuz kuruşa bir, bir liraya falan e, diyorlar. Toplayan da yok. Adam hepsini dökmüş oraya. E, ya da ben, ha yani imha edecek, tarım da el koymuş.
Mecburen imha edilecek, evet. Yazık.
Niye böyle oldu?
Yazık ya.
Bu demek ki bu sene ihracat ayağında bir problem var ya da çok iyi oldu, çok üretildi. Bütün üretim ayaklarında planlamaların olması lazım. Hem ülkenin ihtiyacı, insanlarımızın ihtiyacı ama aynı zamanda e, tabii ne kadar ihraç ediliyor, müşteriler kim, hangi pazara gidecek, buna göre efendim takip etmek lazım, e, yönlendirmek lazım. Böyle de bir şeyle, gerçekle karşı karşıyayız. Narenciye de özellikle limonda efendim. Evet.
Evet Atabeyciğim, çok teşekkür ediyorum. Bugün kısa kısa geçtik.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun ama yazın, yarın, <laughs> yarın bir saat boyunca daha böyle uzun uzun konulara değineceğiz canlı yayında.
Evet. Evet. Evet.
Efendim şimdi Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.